Söyle abi.
Güzel bir şey.
İyi misin abi?
Ha, para yok cebimizde, iyiyiz. Sen iyi misin?
Baba ben sana soruyorum. Sen nasılsın abi? Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey?
Gençlik kalmamış ki abi, ne Türkiye'de genç?
Ortalık harbar pırpar oldu abi.
Ne oldu, ne oldu?
Ortalık pırpar oldu.
Sen ne diyorsun abisi?
Hayır, Erdoğan olduğu sürece biz yaşayamayız. O kadar söyleyeyim yani, o kadar garanti.
Neden abi?
Abi Erdoğan varsa Türkiye'nin hali berbat.
Öğrencilerin hali bitmiş abi.
Gözünü seveyim. Yağ alıyorduk. 20-25 milyon. Baktım yağ bu sabah yapmışlar 45. Geç bakayım sen yalan mı atıyorsun, doğru mu atıyorsun? 2 litre yağ yapmışlar 85 milyon. Olur mu böyle?
Durumumuz güzel değil diyoruz. Adam diyor ki cebindeki telefonu çıkar. Hani cebimizdeki telefonla ne şey var abi?
Ne alakası var?
Bu şey mecburi. Alo alo mecburi oluyor ya, iletişim mecburi bu zamanda abi.
Telefonu çıkarıyor. Telefonu
Diyeceğimiz bu kadar yani. Pırpar abi.
Yani böyle devam edecek abi, ortalık harbi pırpar oluyor.
Eyvallah. Merhaba. Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey baba? Dur sen iki dakika.
Abi çok rezalet bir şey ya.
Neden abi? Dur baba ya, gitme.
Abi görmüyor musun ekonomiyi? Bu şey alamıyorum. Sigara alacak param yok yani şu an inan. Cebimde 1 lira para yok. Nasıl genç olsun? Lan!
Yapma ya.
Bir dakika abi daha önemli bu.
Nereye gittiniz abi? Senden alayım abisi. Hemen abisi senden alayım. Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey baba?
Zor abi ya vallahi.
Ha?
Zor abi.
Merhabalar. Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey? Hemen size sorayım gençler. Nasıl bir şey abi Türkiye'de genç olmak?
Kalite.
Sendeyim abi.
Marka.
Ne demek abi? Aç biraz.
Abi bu adam 22 yaşına, iki tane çocuğu var.
Türkiye'de genç olmak demek.
Türkiye'sini mülkiyesini bırak. Bu adam gırtlağa kadar. Bu adam gırtlağa kadar.
Kaçma kaçma gel. Gel buraya gel. Kaçma bir saniye. Bir saniye. Bir gelir misin?
Gel abi.
Gel abi. Anlat.
Evet. Nasıl bir şey abi Türkiye'de genç olmak?
Genç olmak buna sor.
Kaygısı var. Onun da çok büyük bir kaygısı var.
Baba,
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında beyefendi?
Baba pilim çok az.
Türkiye'de genç olmak gerçekten zor. Ülke şartları her gün daha çok kötüye gidiyor.
Telefonu çıkar.
Abi yapmayın.
Amcam şimdi telefonum var ama yani isterseniz gözünüz önünde kırayım yani.
Evet abi.
Bittik biz, bittik. Bittik biz.
Neden abi?
Ülke bitti. Mazot 20 lira olmuş. Bir yere gidemiyoruz.
Arabamız var, bir yere gidemiyoruz
Arabamız var cidden. Bir yere gidemiyoruz cidden. İzmir'e gelmek 200 lira tutuyor bizim otel.
Nereden geliyorsunuz?
Seferihisar'dan.
Evet.
Cidden bizim için öğrenci. Bize
20 lira mazot olmuş.
Beyler İzban var, metro var.
Ama öyle var da. Ama biz genciz, eğlenmeye hakkımız yok
Tamam metro daha güzel, hem çalgıda çalıyorlar. Bir iki lirada esnaflara da para veriyorsunuz. İstiyorsan açasın.
Ama yani ülke yani bize ileriki Güzel bir yaşam
ülke bitti dayı, ülke bitti. savaşa doğru gidiyor ülke.
Ülke bitti mi? Bak bakalım şeylerin.
O kadar karamsar olmayalım ya.
Tabii ya.
Düzelecek yani.
İnşallah.
Hep böyle gitmiyor.
Yani Bizim tek bir
Baştaki gitmezse düzelmez dayı.
konuşursanız daha iyi anlaşılır.
Biz tek şey 2023 bekliyoruz. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşbakanı, Başbakanımız inşallah güzel bize bir hayat sunar. <laughs> Kendimizi geliştirmemize imkanlar sunar ve bize Gitmez.
gidecek baştaki.
Recep Tayyip Erdoğan.
Söyle.
Farklı bir şehirde okumak falan, yurt parası ya da ev kirası, ne bileyim geçim sıkıntısı tabii ki de var.
Yani keşke her şey daha ucuz olsa, daha güzel olsa.
Aynen.
Çok daha mutlu olurduk yani.
Tabii
Bazen yapmak istediğimiz şeyleri kısıyoruz ya da daha düşük kalitede yapmak zorunda kalıyoruz.
Ya da erteliyorsunuz.
Evet, ya da erteliyoruz. Ya da mesela gelecek planlarımızı yurt dışına göre ayarlamak zorunda kalıyoruz. Hani ben mesela şu an biyomedikal mühendisliği okuyorum ve asıl amacım üniversite bitirdikten sonra yurt dışına gitmek, orada çalışmak. Oysa ki tabii ki de isterim dolar kuru eşit olsa, burada da refah seviyemiz yüksek olsa. Kendi ülkemde çalışmak, kendi ülkemde ailemle beraber yaşamak isterim ama bu geçim sıkıntıları hepimizin aklında bir soru işareti.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Arkadaşıma katılıyorum tamamen.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ya.
Neden abisi?
Neden? Abi geçen gittim kantine indim. Bir sandviç alacaktım, 15 lira olmuş abi, ne yapalım biz ya?
Ne olacak peki böyle?
Abi hiçbir fikrim yok ama öyle ya. Bu arada hepinizi seviyorum.
Baba, geleceğinden umutlu musun?
Abi geleceğimden umutlu muyum? Emin değilim abi ya. Bir şey konuşamayacağım şu anlık. Ama umutlu.
Çoğu Avrupa ülkesine göre ya da bizim yaşıtlarımız insanlarına göre işimiz daha zor olduğunu düşünüyorum.
Abi 40 sene 50 sene çalışıyoruz, bir evi çalışıyoruz.
<laughs> Öyle.
Evet abisi.
Kiralık hayat
Yani bu gidişte olmayacağını düşünüyorum ama işlerin daha iyiye gitmesini ümit ediyoruz herkes gibi. Yani umutlu olduğumu söyleyebilirim.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz abisi?
Ben İtalya'da yaşıyorum, Türkiye'de değilim.
Kim burada yaşıyor? Sen ne diyorsun abi? Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey?
Genç olmak zorlu ama işte geçmişe bize bakarak yani bu zorluğu atlatmaya çalışacağız biz de yani o şekilde.
Sen ne düşünüyorsun delikanlı?
Ben her şeye rağmen ümitliyim.
Mutlu musun abi?
Mutlu oldum söylenemez ama ümitliyim.
Eyvallah. Sen, siz ne diyorsunuz?
Paramın yetmez Abi. Başka bir şeyimiz yok yani bizim. <laughs> Tek ümit.
Eyvallah.
Abicim 40 sene 50 sene çalışacağız, bir evi çalışacağız. Böyle hayat mı olur ya? Kiralık hayat yaşıyoruz ya.
Yapma ya.
Battık abi. Her şey millet yağ kuyruğuna girmiş ya.
Ya kötü.
Vallahi zor abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Vallahi
Teşekkür ederim. 2 saat.
Geleceğinden memnun
Hayır, şimdiki genç olarak Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Abi genç olarak
Genç olarak geleceğinden umutlu musun?
Abi
O ne ya?
Bomboş.
Çok fena.
2 saattir geziyoruz.
Eyvallah. Merhaba gençler, nasılsınız?
Türkiye'de genç olmak biraz stresli bir durum. Mutsuz olduğumuz anlar var öğrenciler olarak. Öğrenciyiz hepimiz burada. Yani aslında herkes aynı cevabı verir. O öyle düşünüyorum bu konuda.
Geleceğinden umutlu musun abi?
Mutlu değilim geleceğimden. Bunun için çabalıyorum geleceğimi kurtarmak için. Amacım yurt dışında eğitim alıp orada devam etmek. O şekilde ilerlemek istiyorum.
Eyvallah. Arkadaşlarına da soralım. Merhaba abisi.
Merhaba abi.
Geleceğinden umutlu musun? Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey abi?
Çok umutluyum abi. Abi genç olmak kötü bir şey ama umutluyum yani. Var bir umut.
Her zaman olmalı zaten bir şekilde. Kimdeyim abi? Sendeyim.
Abi.
Genç olmak nasıl bir şey abi Türkiye'de?
Vallahi genç olmak güzel bir şey de Türkiye'de güzel bir şey değil abi. Türkiye'de genç olmak çok kötü bir şey.
Geleceğinden umutlu musun abisi?
Vallahi değilim abi açıkçası.
Neden abisi?
Geleceğimiz var abi. Baksana duruma.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi bir şey olmuyor abi. Gidiyor işte.
Sen ne diyorsun abisi?
Hangi konuda?
Geleceğinden umutlu musun? Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey?
Türkiye'de genç olmak güzel de geleceğimden pek umutlu değilim.
Neden abisi?
Meslek kaygısı. Okul okuyoruz da boşa mı okuyoruz, doluya mı okuyoruz bilmiyorum.
Yapma ya. Kötü.
Genç olmak boktan beter diyelim. yok, Mutlu değilim.
Neden abisi?
Geleceğim olmadığı için mutlu olacak bir şey yok.
Ya.
Yani.
Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey?
Türkiye'de genç olmak güzel ama bu şartlarda gelecek beklemesin yani.
Yani umutsuzsun mu demek istiyorsun ya?
Aynen. Yok, beklentim yok.
Yapma ya, o kadar karamsar olmayın çocuklar ya.
Abi günlük yaşayacağım. Bak şu an günlük yaşaman lazım. Hiçbir şey beklemeyeceksin. Bir şey beklersen olmaz.
yani Geleceğinle ilgili hayal de mi kuramıyorsun abi?
Umudunu keseceksin yani. Hayal de kuramayacaksın. Abi, hayal kurmak mı istiyorsun?
Bekle abi, teker teker
Hayal kurmak istiyorsan bu ülkeden çık.
Yani bir şey yapamıyoruz ki. Sence ben büyüyünce araba falan alabilir miyim?
Abi sana şöyle söyleyeyim.
Baba, Gel.
bu şartlarda alabilir miyim? Sence ben büyüyünce bu şartlarda araba alamam. Cebimde para yok çünkü abi. Ara beni, üstümden 5 kuruş para çıkmaz.
Abi ben de göstereyim bak, cüzdanımı gösteriyorum.
Abi şurada.
Çocuklar geleceğinizden umutlu musunuz?
Abi hayır ya, vallahi olmaz böyle.
Neden abisi?
Tayyip geldiğinden beri bak abi para yok ya.
Evet abi.
Para yok abi, para yok ya.
Bu Tayyip'ten biz bıktık, gitsin artık. İstemiyoruz abi.
Para almıyorlar ya.
Gitmeyin abi. Gitmeyin.
Vallahi Türkiye'de genç olmak çok zor ya.
Yani neden abi? Ne zorluklar çekiyorsun?
Eğitim sisteminden kaynaklı. Her şey çok pahalı aynı zamanda. Yemek yiyorsun, paran yok cebinde. İşte ona buna ne kadar az harcarsam o kadar iyi diye düşünüyorsun. Hem eğitim için hem de ekonomik olarak geçinmeye çalışıyorsun.
Geleceğinden umutlu musun peki?
Az çok. Yani yapabilirsem bu yerde torpille yapabiliyorsun böyle şeyleri. Yani çoğu şeyi.
Hı.
Torpille yükseliyorsun. Öyle kendi hakkında kazanıp da yükselmek diye bir şey yok. Öyle bakalım. Allah nasıl kısmet ederse yapacağız bir şeyler abi.
İnşallah. Seninle konuştum galiba.
Konuşmadın abi benimle.
Sen umutlu musun geleceğinden?
Abi umutluyum ya. Güzel gidiyor abi her şey.
Vallahi.
Vallahi abi.
Abi yani böyle şeyler duymayı tabii ki çok arzuluyorum. Evet Siz beraber misiniz?
abi vallahi. Yok abi.
Ha.
Abi benim abim.
Yemin ederim abi baksana ya.
Annem. Musun? Sen cüzdanı biraz önce gösteren sen miydin?
Abi yine gösterdim de ben.
Abi gel ben de göstereyim sana dur.
Bak abi de göstersin dur. Abi Abi zincir var ya 5 lira, yemin ederim 5 lira bak.
Cüzdanı göstereyim abi.
Abi 5 liraya aldı yemin ederim abi. O kadar.
Al abi cüzdan.
Bu abi zengin abi, ben biliyorum, tanıyorum abi.
Bak maalesef gençlik böyle abi. Evet. Sen umutlu musun abi geleceğinden?
Yok abi, ne gelecek? Gelecek mi kalmış?
Neden abi?
Abi görüyorsun milletin halini, millet aç. Yani millet aç yani. Açıkça söylemek gerekirse yani.
Hayal kurabiliyor musun peki geleceğinle ilgili?
Vallahi abi benim bildiğim şöyle bir şey, hayal diye bir şey de yani kalmadı millette. Yani çünkü sana şöyle, ben şu an kendi eyvallah bir yerden oradan buradan ekmek çıkartmaya çalışıyoruz ama millet artık ekmeğini şeyden çıkartıyor, çöpten çıkartıyor.
Yani diyecek bir şey yok da kameraya fazla şey değilim.
Eyvallah. Sağ ol.
Dünyanın <laughs> en zor...
Neden abisi?
Abi nedeni mi var? Yani şöyle bir şey var bir kere, ekonomi zaten yani katmıyorum. Adalet yok. Bir şey yok yani ülkede zaten direkt. Yani hiçbir şey yok. Bir kere kendi milletimiz kendi milletimizden çalıyor. En önemlisi o yani.
Eyvallah. Geleceğini nasıl görüyorsun abi? Hayal kuruyor musun geleceğinle ilgili?
Kuramıyoruz ki. Nasıl kuralım? Para mı var? Yok. Umut mu var? Yok. Hiçbir şey yok. Üniversiteye gitmeye çalışıyoruz. Adamlar bize bursluluk veriyor. 2 yıl sonra götümüze takıyorlar abi. Böyle bir şey olamaz ki.
Yapma ya. Kötü.
Ya
Sen ne diyorsun abisi?
Aynı.
Umutlu musun geleceğinden?
Yok.
Eyvallah.
Sağlık okuyorum ama.
Biz ikimiz de okuyoruz. Biz ikimiz de sağlıkçıyız. Ama yine de yok abi. Yapacak bir şey yok yani.
Eyvallah.
İnsan kaderi. Geç abi.
Eyvallah. Bir dakika gençler.
Cidden söylüyorum.
Mutluyum abi.
Gençler ah bu gençler ah.
Ne diyorsun abi? Nasıl görüyorsun?
Mutluyum abi. İyi gidiyor. Güzel gidiyor.
Yolunda mı her şey?
Yolunda abi.
Eyvallah, süpersin. Teşekkürler. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey abi?
Türkçe bilmiyorum.
Aa.
Ben
Kızlar gelin gitmeyin. Geldim, sizdeyim.
Türkiye'de genç olmak çok zor. Gelecek kaygımız çok fazla.
Eyvallah.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani.
Ne olacak peki böyle?
Yani bilmiyoruz, bir şeyler değişmeli artık. Yani bizler için de, gençler için de, yaşlılar için de, herkes için de olumlu güzel şeyler olmalı.
Eyvallah.
Öyle yani.
Teşekkür ederim.
Ne olacağını bilmemek. Geleceğimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Maddi açıdan durumumuz iyi ama bazı insanların maddi açıdan durumu hiç yok. Tok açıdan anlamıyor bu ülkede. Umarım her şey güzel olur. 2023 beklememiz inşallah.
Eyvallah.
İnşallah erken seçimde görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çocuklar sizdeyim. Geleceğinden umutlu musunuz abi?
Umutluyum abi. Yani
nasıl bir şey Türkiye'de genç olmak?
Türkiye'de genç olmak yani bence normal.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda diyemem ama 2 senedir acayip bir artış var fiyatlarda.
Aynen.
Ekonomik biraz kötü ama düzeleceğine inancım tam yani.
Olarak tabii ki etkileniliyor.
Evet.
Eyvallah. Siz değil mi abisi? Nasıl bir şey Türkiye'de genç olmak?
Ya Türkiye'de genç olmak biraz sıkıntılı. Umut etmek zor ama umut etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Söyleyeceklerim.
Eyvallah. Gelecekle ilgili hayalleriniz var mı?
Var.
Nedir abi?
İyi şartlarda yaşamak. Bu kadar. Başka bir hayalim olduğunu düşünmüyorum.
Eyvallah. Nasıl bir şey Türkiye'de genç olmak?
Biraz yorucu, hele ki son zamanlar.
Yani ekonomiyle mi bağlantılı?
Her alanda yani.
Aynen.
Sadece ekonomi değil. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok güzel. Küfür etme. Yani psikolojim 60 yaşında.
Yapma be.
Bedenen 19 yaşındayım.
Peki abi geleceğinle ilgili hayal kurabiliyor musun?
Yok, hayalim yok benim.
Niye abi o kadar karamsarsın?
Yok, eğitimden dolayı ve adalet.
Eğitim sence iyi değil mi yani Türkiye sistemi, eğitim sistemi iyi değil mi?
Değil.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hayır.
Kimdeyim?
Çok kötü bir şey.
Neden abisi?
<laughs> Çok, çok ani oldu.
Sıradan soracağım hepinize. Sen ne düşünüyorsun?
Kötü yani.
Umutsuz musun geleceğinden?
Tabii ki. Biraz evet. Değil mi?
Sıradan alayım lütfen.
<laughs> Evet, umutsuzuz yani.
Eyvallah. Kızlar gitmeyin. Geleceğinden umutlu musun değil misin?
Hayır değilim.
Neden abisi?
Çünkü hiçbir garantisi yok. Ekonomi çok kötü durumda ve bunun garantisi yok. İş bulabileceğim garantisi yok. O yüzden geleceğim güvence altında değil. Kendimi güvende hissetmiyorum. Bir sürü sebepler var yani. Daha sayabilirim.
Vallahi, süpersin, sağ ol.
Çok kötü. Savaş var yani, olmuyor. Yaşayamıyoruz.
Abi, geleceğinle ilgili hayalleriniz var mı peki?
Abi var yani de olmayacak büyük ihtimal. Kendini öldürsen yeridir yani.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun abi?
Abi ben 27'ye kadar işsizsem zaten öldüreceğim kendimi.
Yapma be, o kadar
Abi öyle durum.
Bir dakika sıradan rica edeyim.
Ya da yurt dışına kaçamazsam artık bakacağız. Ya da çok zengin olmam lazım. Keşke babamdan para kalsa ama yok işte.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun delikanlı?
Abi 25 yaşına kadar hiçbir şey olamazsam abi öldüreceğim kendimi.
Ben de.
Gerçekten tam burada intihar edeceğim abi, tam burada. Abi bilmiyorum yani, Abi çok mutsuzuz yani.
Bu kadar umutsuz mu gençlik ya?
Böyle bir şey olamaz. Çok kötü abi. Bayağı kötü.
Allah Allah.
Abi yani şu tiplere bak.
Evet abi.
Evet abi.
Sen ne düşünüyorsun diye?
Ben de 25 yaşıma kadar bir şey olamazsam intihar edeceğim.
Abi bak mesela...
Yapmayın çocuklar ya. Sen ne düşünüyorsun?
Abi.
Ben de Death Grips dinleyip intihar edeceğim.
Ya, olmayacak.
Baba siz toplu intihar yapıp karar vermişsiniz.
O kadar para yok ki bak, bu babamdan çalış iş yeri vermiş, tamam onu giyiyorum.
Kombinim kaç para?
İkinci el abi. Bu ikinci el abi bak. Yani o kadar param yok. Sıfır alamıyorum yani. Abi deri ceket tamam abi, bir tane alayım.
bak, Kravat. Babam evlenirken takmış bunu, gittim. Polo yaka giyiyorum diye bunu alma. Babam evlenirken takmış. Allah bunların belasını versin abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Giydiğim şeye bak abi.
Abi şimdi 2 dakika bizi çek.
Bir dakika baba. Ne olacak peki baba böyle? Gel bakayım.
Bunlar ucube, dinle bunları ya. Türkiye çok iyi abi. Yani. Bunlar ucube, dinleme bunları.
Ya siktir git şuradan
Abi bunun babası AKP'li, tamam mı? Şimdi sen buna bakma. Bunun babası AKP'li abi. Onda para var. Ama bizde yok ya. Biz ne yapalım?
15'lerden Hangisi AKP'li babası?
babası. İşi kalmamış yani. Gençler halini herkes diyor öldüreceğim kendini diyor. Az önce duydunuz. Daha ne yapacağız? Biz ne diyelim ki? Biz ne desek boş. Sözün bittiği yer. Biz ne desek boş. Ne hale getirmişler. Gençlerin bir ümidi kalmadıysa artık ne yapalım? Hiç yaşamasınlar burada daha iyi.
Eyvallah, sağ ol. Mutlu musunuz abisi?
Kesinlikle değilim abi.
Neden abisi? Dur gitme.
Burada abi çok yani umutlu olacağımız bir şey yok yani. Her şey çok pahalı.
Peki abi geleceğinle ilgili hayal kurabiliyor musun?
Onunla da aynı şekilde. Yani burada mesela işte antrenör mesela olmak istiyoruz. Ama mesela burada en basitinden bir beslenme yapmaya kalksak günlük 100 lira 150 lira para çıkıyor cebimizden ve bunu da karşılayacak ne bir kazancımız var ne ailemizin gücü yetiyor. O yüzden çok bir şey yok, yaşayıp gidiyoruz yani.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun delikanlı?
Ben aynı katılıyorum arkadaşıma. Onun dışında sadece hayal kurmakla kalıyor yani geleceğimiz. Bu kadar yani abi. Pek ekleyeceğim bir şey yok, arkadaşıma katılıyorum.
Yani mutsuz.
Pozitif olmaya çalışıyorum olabildiğimce. Hani Umutlu bir gelecek düşünüyorum. Onun dışında düşünmekle kalıyor dediğim gibi.
Eyvallah. Sağ ol.
Selamlar.
Aa, Örnekköy'e geldim ben.
Orada değil mi?
Orada.
Yani çalışmaya devam edersek, iyi adam olursak neden olmasın abi?
Hayal kurabiliyor musun geleceğinle ilgili?
Yani bu durumlarda ne kadar kurabilirsek, anladın mı?
Eyvallah. Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey?
Abi yani sıkıntı ya. Sıkıntı. Çok da konuşmayayım da.
Neden abisi?
Öyle abi işte.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun?
Ben
Türkiye'de genç olmak nasıl bir şey?
İyi bir şey aslında ama yani bu şartlarda şu anda pek iyi olduğunu düşünmüyorum.
Zorlanıyor musunuz?
Evet, evet. Öyle.
Sağ ol. Teşekkür ederim.